Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir şey yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi Baturay'la yazışacağız. Ben de bilmiyorum. Bence troll fikir bu. Ama bilmiyorum. Belki olur. Sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi, hadi videomuza geçelim. Merhaba abi. Bakalım görüldü diyecek mi? Aha görüldü. Arkadaşlar görüldü. Arkadaşlar. Arkadaşlar görüldü. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Nasılsın? Enes Batur'un arkadaşı. Nasılsın? Abi görüldü. Görüldü arkadaşlar, görüldü. <clears throat> Görüldü. Abi görüldü. Ya çok heyecanlıyım. Görüldü arkadaşlar, görüldü. Dur abi. Ne olur. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Video çek. Video çek. Video çek. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ya. Çok mutluyum. Hayır. Arkadaşlar açmayayım. Tamam açacağım.
Arkadaşlar çok inanılmaz bir şey oldu.
Merhaba.
Merhaba.
Senin adın ne bakayım?
Çağan.
Demek ki Çağan. E ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
İyiyim, Enes abindeyim. Şu an ofisindeyim onun. Video ayarlıyorduk.
Ha. Abi ben kapatacağım, video çekiyordum.
Kardeşim benim, yayınlama, tamam mı?
Tamam.
Kardeşim.
Troll, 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 troll.
Arkadaşlar troll yaptık.
Arkadaşlar sizlere troll yaptık. Nasıl bir troll? Bakın. Bakın şimdi bakın. Bak benim şeyime bakın, profilime. Enes Batur. YouTube budur Enes Batur. Ve arkadaşımın profiline bakın şimdi.
Baturay.
Baturay. <laughs> Arkadaşlar sizi trolleyeceğiz artık böyle ara sıra unuttuğumuz zamanlarda. Şimdilik kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Ve sevgiyle kalın.